Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte meyve suyu, söyleyemiyorum adını. Meyve suyu yapacağız. Ay meyve suyu dondurup böyle buzlu bir şey yapacağız. Dondurma yapacağız meyve suyundan. Ama şimdi yani şöyle bir şey var. Evde sadece meyve suyu değil, annemin yaptığı pembe çilekli limonata var. Ondan yapacağız mecbur. Şimdi e, birazcık da Efe konuşsun. Efe konuşsana. Konuş. Merhaba. E, arkadaşlar konuşmuyor bu. <laughs> Konuşmuyor. Allah kamera. Şimdi arkadaşlar e, şimdi bu da bir şey diyeceğim. Efendim. Şimdi ben oraya yetişemiyorum kardeşim. Efe. Efendim. Beni fırlatacaksın, tamam mı? Bizim her zaman yaptığımız şey bu ay, ay, arkadaşlar. Şimdi ben Efe'nin üzerine çıkacağım. Efe gel şuraya. Geldim. Şimdi fırlat beni. Tamam, fırlatıyorum. Fırlat fırlat. Bir, iki, üç. Oh. Ay arkadaşlar. Ne oluyor? Allah. Arkadaşlar. Mine Efe. Efendim. Ben nasıl ineceğim buradan? Atla üzerime. Atlıyorum kardeşim, tut beni. Bir, iki, üç. Hop. Ay. Ay. Teşekkür edeyim. Ama korktum birazcık. E, Mine. Efendim. Benim kırdım valla. Aferin sana. Allah Allah. Evet. Evet arkadaşlar. Mine. Mine sana diyorum. He. Efendim. Hı. Bir şey diyeceğim. O elindeki dökülür ha. Öyle tutma. E, tamam o zaman buraya bırakayım. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi arkadaşlar şimdi buradan şey alacağız değil mi? Evet alacağız. Heh, buradaymış. Ben özellikle akşam bunları böyle koydum ki buraya. Biz Efe ile Efe ile biz beraber bunları akşam koyduk buraya. Anneme dedik buraya koyak dedik. Tamam dedi annem de. Can sağ olsun anneme valla teşekkür ederim.
Mina şimdi ne yapacağız? Bunları e, doğrayacağız da. E, ben tutayım bunu. Bacağı sen doğru. Ben doğrayamam. Ya tamam ben doğrayayım ya. O kadar mı beceriksizsin vallahi ya. Ya şuraya. Geldim. Birazcık bağırmadan konuşsan kulağım ağrıdı. E, tamam tamam. Oo, e, çok ağırmış bu da. Oy, çok yoruldum. Ne daha bir şey var. Iy, au, çok ağır bu. Ne? Efendim. Şimdi buna çubuk getireceğiz. Git çubuk getir. Arkadaşlar ee, bir şey diyeceğim. Heh. Üst katta çubuklar. Hmm. Tamam o zaman biz videoyu dondurayım. Biz videoyu dondurayım. Ondan sonra da böyle şey yaparız. Ee, çubuğu alalım. Ben çubuğu alayım. Tamam mı? Allah kamerayı attım ya. Dur dondurayım. Evet arkadaşlar. Mine çubukları almaya gitti. Şimdi gidiyorum ben de biraz bakayım öyle. Efe bir şey diyeceğim. E, ne oldu? Ee, annem çubukları çöpe atmış da kıymış. Bazen annem şiddet atarak kıyıyor da kıyım. Ay arkadaşlar. Ee, e, o zaman yapamayacağız ya. Mine. Oha. Gerçekten aklıma çok iyi bir fikir geldi. Ne geldi? Mine. Mine. Şimdi hani bizim evde kaşık var ya. He. Onları, onları çubuğa koyabiliriz. Anlatan benim aradığım şey. Evet teşekkür ederim, teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar her zaman ben buluyordum bir şeyleri. Yani ben akıl ederdim her şeyi. Ama bu sefer Efe etti akıl. Çünkü ikimiz de zekiyiz. Hadi gel gel gel. E bir dakika ya. Bir dakika bizim bir sorunumuz var. Ne? Ne? Hemen be. Aklıma geldi şimdi. Şimdi Efe tekrar beni fırlatacaksın. Oraya fırlatman lazım. Neye? Okey. Yani tamam. Aklımda kalmış bu söz. Dur bir dakika şunları bırakayım bir. Hı. Şimdi bu burada kalsın. Şunu da şöyle koyayım. Şimdi.
Ben korkuyorum. Ya çocuk korkma ya. Korkma korkma ya. Daha demin attım da niye o zaman korkmadın da şimdi korktun? Allah aşkına ya. Ben şimdi ne diyorsun ha? Tamam tamam atlayacağım. At beni at at. Tamam atacağım atacağım. Hadi. Bir, iki, üç. Ay. Efe bir şey diyeceğim. Ne oldu? Ben birazcık korkuyorum sanki. Aman be korkmayın, ne var yani. Bak ben şimdi etme çocuk. E, tamam alacağım. Alacağım. Efe tut beni. Tamam tutuyorum tutuyorum. Atlıyorum. Dur. Eh, tamam. Ay vallahi ben çok zekiyim vallahi ya. Gerçekten. E, bir şey diyeceğim ya. Ben niye zeki olmuyorum da sen zeki oluyorsun? Ya zekiyim işte, zekiyim çocuk ya. Zekiyim işte. Onu bunu boş ver de. Hadi artık e, meyve suyu yapayım. Ay meyve suyu nereden çıktı? Hadi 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 dondurma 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 istiyorum. Ben de istiyorum şekerim. Şimdi bunları çıkarayım. Anne. Bıçağı annem bizim aldığımızı görsün ne yapar bizi? Ee, ceza verir. Ne cezası acaba? Beş gün tablete bakmama cezası. Hmm, ama anneme göstermeyiz. Evet evet çok zekisin. Evet anneme göstermeyiz. Çekeyim yani. Bu arada arkadaşlar çekeyim demeyi Hayam'dan öğrendik. Hayam sürekli anneme şekeyim diyor. Şekeyim, şekeyim, şeker görümcem diyor. O yüzden ben de şekerim aklıma geldi. Onu istiyoruz ikimiz de. Hoşumuza gidiyor çünkü. Evet evet hoşumuza gidiyor. Şimdi doydurayım buna. Koyayım bunu. Ama koyulmuyor bu. Dur tutayım şunu yere koyayım. Yere yapalım. Bunu alayım. Annem sokulmuyor bunun içine. Sokulmuyor. Arkadaşlar sokulmuyor. Bir dakika ya. Arkadaşlar. Bence ben biz bunları sonradan takarız. Değil mi Mine? He? Değil mi? Evet evet biz sonradan çubuk bulursak takarız onları. Şimdi koyamadık. Şimdi bunu da doyurayım ben. Oh tamam tamam. Şimdi biz bunu sonradan takarız. Allah Allah Allah. Her şeyi dağıttık.
Biz bunları sonradan dağıtırız arkadaşlar. Evet. Şimdi bunlar burada kalsın. Biz videoyu dondurup öyle yapayım. Değil mi? Evet evet öyle. Şimdi videoyu donduruyorum. Dur donduracağım. Dondurdum.